Değerli izleyenler, Zero'nun Yükselişi serisinin son bölümüne hoş geldiniz. Evet, bir uzun soluklu serinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Madem ki son bölüm birazcık serinin geldiği nokta ve oyunun gidişatı hakkında sohbet edelim. Uzun zamandır devam ediyoruz seriye biliyorsunuz. Hatta neredeyse bir yıl olmuş diyebiliriz. Geçenlerde oturup 30 bölümün tamamını baştan sona izledik. Zaten bu yüzden bayağıdır video gelmiyor. Ve birçok kişinin dediği gibi seri artık son zamanlarda çok bariz bir şekilde kendini tekrar etmeye başlamış. Evet, bu konuda haklısınız. Fakat şöyle bir genel anlamda bakacak olursak oyunda yapılacak olan her şeyi yapıyorken tekrar etmiş seri kendisini. Yani elimizden geleni yapmadığımızı söylersek, işte biraz da şundan biraz da bundan tamamdır video oldu bitti kafasıyla yaptığımızı söylesek 30 bölümlük bu seriye gerçekten haksızlık etmiş oluruz. Arada farmlar var, şans oyunları var, upgrade'ler var, zindanlar var, spin denemeleri var. Oyuna yeni eklenen özellikleri denemişiz, rune sistemi vesaire. 85 level'a kasarken zaten uğramadığımız, göstermediğimiz slot kalmamış neredeyse. Row Assistant'ı da anlatmışız ayrıntılı şekilde. Daha sonra CFV'ler, Blood Valley'ler, Death Valley PK'lar olmak üzere PK ağırlıklı ilerlemişiz ki zaten Asas ile mecburen PK ağırlıklı oynamanız gerek. Çünkü Asas job'u sizi ister istemez PK'ya iten bir job. Sadece Mount Race'lere girmemişiz. Bunun da sebebini zaten biliyorsunuzdur. Hatta biz gidip foruma konusunu bile açtık. NFT bineklerin normal bineklere göre çok ciddi farklarının olması. Yani NFT bineğiniz varsa her Mount Race'te bir tane Royal kutunuz garanti gibi bir şey aslında. Royal Chest demişken ödüllerin de değişmesi gerektiğini söyledik. Düşünsenize 40 dakika süren ve emek verdiğiniz onlarca pot SC bastığınız Blood Savaşı'nda da aldığınız ödül Royal Chest, 5 dakika süren ve sadece binek sürdüğünüz etkinliğin ödülü de Royal Chest. Yani bu etkinlik olmamış, olmuş ama adaletsiz olmuş. Bu yüzden de hiç girmemişiz. Her neyse, oyundaki diğer yapılacak şeylerin hemen hemen hepsini yaptığımızı tekrar söyleyelim. MMORPG oyunları zaten genelde kendini tekrar eder. Bunu MMORPG deneyimi olan herkes de bilir. Fakat sosyal medyada olsun, videoların yorumlarında olsun herkesin istediği bir şey vardı. Yeni seri, özellikle Biz Sıfırdan serisi. Çoğunlukla Knight Online'da isteniyor bu ama Knight Online artık bizim gözümüzde en azından şu an için oynanabilir bir oyun olma özelliğini kaybetmiş durumda arkadaşlar. Eskiden hatırlıyorsunuzdur, her hafta hem Knight hem de Rise videoları paylaşıyorduk. Bunu bir süre devam da ettirdik fakat 20 yıllık oyunda hala illegaller, hala geni altı makrolar, hala 50-100 bilgisayarla, hatta bilgisayar bile değil sanal bilgisayarlarla illegal para kasmalar, büyük ifşalara rağmen hala insanın aklıyla alay eder gibi gelen <laughs> domates, patates güncellemeleri vesaire, oyuncu dostu hiçbir şey yok desek yalan söylememiş oluruz. Bu yüzden Knight Online'da en azından aklı başında güncellemeler gelene kadar ve illegale büyük ölçüde son verilene kadar herhangi bir seri veya seriler düşünmüyoruz. Aslında niyeti bozup eskiden yaptığımız efsane Asas ve Warrior serileri gibi bir de BP serisi yapalım diyoruz ama sonra az önce değindiklerimiz aklımıza gelince ekipçe vazgeçiyoruz arkadaşlar.
Her neyse, inşallah yakın zamanda düzelir her şey ve Knight'ta yine efsane bir seri yapabiliriz diyelim. Rise Online'da ise sıfırdan bir seriye başlamak aslında uzun süren ön çalışmalar, denemeler, araştırmalar vesaire ister. Ama şimdiye kadarki deneyimimiz bunun için kısmen de olsa yeterli olur galiba. Tek araştırmamız ve geliştirmemiz gereken şey toplayıcılık, yani meslekler olduğunu görüyoruz. Çünkü bu seride bunları es geçmişiz, hiç yapmamışız. Sıfırdan serisi yaparsak mecburen de olsa para kasmak için buna da el atmamız gerekecek. 3K 5K demeden her şeyi toplamamız lazım. Tavuk, ayı, aslan, kaplan her şeyi avlamamız lazım ki seriye devam edebilelim. Geriye kalan sadece job seçimi oluyor. Hangi jobla başlasak acaba? BP olsak hali hazırda BP oynayan, hatta sağlam itemları olan BP priestlerin teker teker job değişikliğine gittiğini görüyoruz. Çünkü haklı sebepleri var. O konuya hiç girmeyelim, <laughs> çıkamayız çünkü. Öte yandan Warrior olsak çok pot harcar, itemları da görece pahalı. Sıfırdan desteksiz bir şekilde bizleri çok çok zorlar. Mage olsak itemları evet ucuz, oynaması kolay, lakin klansız, takımsız şekilde oynanmaz gibi ve o da bize gelmez. Yani evet, kolayca bir klana dahil olabiliriz. PK'lar da atabiliriz ama uzat bas, uzat bas tarzı PK'ları sevmediğimizi biliyorsunuz. Hele ki Rise Online'ın PK alanlarının yapısı itibariyle pusu atılıp ırk kaldırmaları çok oluyor mage ekiplerinin. Zevksiz yani arkadaşlar. Bana mı öyle geliyor bilmem ama herhangi bir beceri, bilgi istemeyen şeyler iğrenç geliyor bu oyunlarda. Knight'ta da PK bakımından hiç mage oynamadık. Uzat, bas, oy, ırk kalktı, ha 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 falan ne bileyim yani bize göre değil. Zevk alanlar vardır elbet. Kimseye bir lafımız yok ama sadece bizim tarzımıza uygun değil. Geriye asas veya okçu kalıyor. Okçu da aslında çok pot yer ama en azından hızlı koşması var. Asas'ı zaten oynadık. Hatta 0.85 arası bu çarı kendimiz kastık. Premium, pus, item vesaire aldık tabii ki. Fakat harbi sıfırdan pussuz, premiumsuz, desteksiz şekilde görmek istiyoruz derseniz yaparız. Bilemiyorum, şu an karar verme aşaması gerçekten zor. Bu konuda yardım etmek isterseniz yorumlara yazın. Anket de açalım. Çıkan sonuca göre devam edelim diyoruz. Evet, pekala çok konuştuk gibi artık karar size kalmış. Şimdilik serinin son bölümünde güzel bir PK izleyelim o vakit. Haydi bakalım, geçtik PK'ya, daha sonra bölümün kapanışını yaparız.
Bir K.
Warrior'lar geldi soldan. Şu Warrior'ı kessene. DBS düştü TR'ye. Kenzo'yu tut. Presini indir bir bitir. Presini tut solda. Malis düştü aşağıda bak. Tut presti. Presti tut. Presti solda.
Evet.
Arkaya tekrar topluyorum işte.
Tamam tamam toplasın kanka. Gel şimdi tepeye.
Adonis Malis'te.
Tepeye gel. Bırak bırak.
Bıçak. Bıçak.
Çek kanka.
<laughs>
Koş kanka meşlere direkt. Torment'i bastım. Bizim meşlerle vurdu. Gir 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 gir. Rahat gir. Rahat gir.
Bir 10 aldım ben.
Devam et. Tamam bıraktım. Devam et.
Bir K aldım. Sana kür alacağım. Aldım.
Gir şimdi kanka sağ mele geliyor. Bir tık kafandakileri kes. Kafamda Iron Royal var. DBS düştü vur.
Leon çok ileridesin. Sana 10 aldım.
En sağ gidiyor. Bak en sağ arka meşleri gördün mü? Kule arkası. Gel bana hemen. Gel bana gel bana gel bana. Toplan. Hadi.
At at at.
Malis atamıyorum. Attım şimdi Malis. Düştü Malis'e.
El kapalı. El kapalı. Düştü. Düştü. El kapalı. Tamam işte bu kadar.
Sağ meşler hazır.
Solum var.
Yaklaş. Toru bastım.
Kür aldım ben sana. Vurman onu.
Tut abi birledim. Pandora DB'si düştü.
Aldım on.
Tam bıraktım. Devam et. Bir onda ben çevirdim.
Bir K, bir K bendeler.
Bir 960 aldım. Arka meleğe dönsene kanka onu Emre'ye.
Dön. Size çevirmeniz lazım beyler, yoksa bize vurmuyor.
Gel birledim. BP'yi tut kafamda DB'li.
Kür aldım.
Raybe. Tamam. Kes şunları önüne.
Aldım onu.
Direkt koş okçulardan başla direkt. Torment'i bastım önüne.
Önünüze kalkan açtım.
Karşıya doğru oyna.
Bir 10 aldım ben.
Tamam. Bir onda ben çevirdim.
Kür aldım. Bir K aldım.
Bir kalkan açtım arkama da bana.
Sana tek aldım direkt.
Tamam. Hazır. Koş aşağı. Şimdi sap uzattım. Yaklaş.
Gençler de vuruyor.
Şimdi CC. En sağda Fuji'yu.
Sana bir 10 aldım. Umarım yetişir kanka.
En sağda Fuji'yi kesmen lazım. CC Presi en sağda bak.
Kürünü de aldım.
DB'li. Koş ona.
Gerideyim.
Bırakma bırakma bırakma.
Kapalı kapalı.
Onu alacağım.
Gerideyim.
Aldım diyorum. Devam et kanka. Torment'e bırak. Bastım önüne. Sür.
Zero yok.
Sür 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 sür.
Artı 10 aldım. Leon ya dayan.
Tamam.
Leon'a tek.
Devam et. Gel kafamdan kanka. Yaklaş yaklaş.
Sana tek. Sana tek.
Darkness, Darkness hazır. DB'si düştü.
Tekim yok.
Al onu.
Tekim yok.
Tamam sap aldım. Oyna oyna. Rahat oyna. Aldım bir onu.
10 aldım.
Toru bastım şimdi.
Kalkan koy.
Yaklaş.
Önlerine kalkan koy. Önlerine kalkan koy. Hiçbir şey yapamasın.
Yok Bireysel yok ha.
Açtım bir kalkan.
1920.
Bastım toru. Vur vur vur. Presleri öldü.
10 aldım ben.
Vur
Sen alma. Alma. Ben aldım 10. Aldım kür şimdi beyler.
Körler. Körler.
Aldım bir onda ben.
Ben sor. Kanka Z'de kalmayın lütfen. Rica ediyorum. Geri çıkın. Tek tek tek.
Gir çık yap abi. Gir çık.
Kes hepsini abi. Kes. Hepsini kes.
Aldım 10.
Bıraktım. Andro DB'li.
Bir aldım. Gene kalkan koydum önlerine. Yani vuramasınlar. Aldım onu.
O ne yapıyor arkada?
Seriyi kes. Malisli. Bizim Mage'yi kesiyor. Kanka yaklaşıyorum. Tor açacağım.
Sir Leonidas. Evet evet evet. Ondayım.
Tor bastım zaten.
Öldü.
Kür aldım ben. 10 sen alırsın kanka. Gerek yok ona.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Atacağım hem sört müsait olunca kanka. Attım şimdi.
Kes hepsini.
Bir aldım.
Dön presini de kes. Presti kaldı bir tane bak. Kör yedim ben de.
Seni oynuyorlar.
960
Sana bir tek aldım.
Ya döndü.
İçinde perm var. Perme tutsana asas. Malisi geldi.
Sana tek aldım.
Yakın tut. Toru bastım hemen kafana vur böyle şimdi.
Kürünü aldım. 10 aldım.
Öldü.
10 aldım. Kür aldım.
Tamam kafan torlu al. Al kafanda. En sağda Ekol var. Magesi. Rogier mi? Ne bu? DBS düştü. Warrior over Malis'ti.
Aynen.
Hedoist'e koş Malis'te.
Attım bıçağını.
Dön sol tepeye. Dön sol tepedeki meşlere.
Sen de.
Yaklaş meşlere yaklaş.
Meşler 10 bende, 10 bende, 10 bende, 10 bende.
Tamam yaklaş. Tor hazır. Uzattım toru başla.
Bizi vurmuyorlar ki bunlar reislerim. 1K aldım, onu sen
Tamam. Kaçan Mage birledim. DB'li kanko. Hemen bir tanesi kaçtı. Bırak o kaçsın topları. Gel bırak. Kesme onu kesme.
Aldım 10. Dayanttım ben.
Bıraktım. Toru bastım. Dön vur.
Kür aldım.
En arkana dönsene Mage'se. TP Mage'si koş.
Aldım kür. Bendeler.
Kes düştü. Vur gönder. Bir onu aldım ölmezsen. Kes şimdi kalk kafandaki varyoları kes. Cabrakan Malis gibi daha bırakma. Dön tepedeki kaptan. Kafamda kaldı. DB düştü vur.
Zor tepe, zor tepe. Soruyor.
Mage de ölmüş. Bir on çevirdim. Tut şu biledim. Onu bırak. Farkı tut kafanda hazır. DB düştü gönder. Hemen arkana toru bastım. İçinde kasa vur.
Kür aldım. Torment geliyor.
Noktayı bırakma. Noktayı bırakma. Noktayı bırakma. Malis gel.
10 aldım.
Tut yanındaki Paris'i. Kes onu da bırakma kanka. Soldaki varıyor. Döndün ona birdenbire arkanda kaldı.
Malisli. DB Malis.
Tamam.
Yem ettik adamlara kanka.
Torment'e bastım. Vur şimdi torlu hepsi.
Aldım 10. Almadım. Şimdi aldım. Sen de kanka.
Ahmet bir onu da ben çevirdim.
1K aldım.
Zero'yu.
Zero elim sende.
Tepeye devam.
Önünde tam.
Tepeye devam. Yürü. Yürü yürü yürü. Tepeye devam et.
Kaldım.
Dön şimdi kanka. Sol alttakilere vur. Sol alttakilere vur. Can azalan tepeye çıkacağız. Çık şimdi tepeye. Gel yaklaş. Yaklaş.
Elim senle Burak, koşabilirsin.
Tamam. Abi soldan ok gidiyor.
Önü çok kalabalık dikkat.
Sürüyoruz buraya. Bero bero bero. Bero. Öldü.
Sür kanka. Ton atıyorlar. Ton atıyorlar. Tepeye doğru yaklaş.
Z'den.
Tor uzattım tepeye. Vur onları kanka.
Zero elim sende, problem yok.
Ton attılar.
Koşabilirim.
Ah be.
Ona malis attım. Yetişirse.
Vurdum.
Attım, şu an düştü.
Oy.
Ortaya tor uzattım.
Bir onu aldım. Fulledim ben. Zero elim sende. En öndesin.
Evet, bu güzel seriyi güzel bir upgrade yapmadan bitirmek olmazdı. Envanterimizde görece değerli artı 7 epic itemlarımız var. Bunların ilk 3 tanesini arkanalı şekilde göndereceğiz. Diğerleri yakmalık gibi bir şey olacak zaten. Bakalım bu zamana kadar artı 8 vermeyen demirci son bölümde bir artı 8 verecek mi bize, hep birlikte göreceğiz. O vakit çok beklemeden hemen demircinin başına geçip upgrade'imize başlayalım. Önce yeşil yakmalıklarımızdan başlayalım hemen. Şöyle ilkini gönderdik artı 8'e. Yandı. İkincisi bu da yandı. Üçüncüsünü de gönderdik. Ve bu da yandı. Şimdi sıra arkanasız göndereceğimiz artı 7 epic itemlara geldi. Minotaur'dan başlayalım. Ön izleme yaptık bir kez. Artı 8 olursa 3 GB kadar değeri olması lazım. Hiç beklemeden gönderdik. Ve Minotaur yandı. Güzel. Golden Snake'e geçtik. Şöyle koyduk itemları. Buna da bir kez ön izleme yaptık. Bu da artı 8 olursa 3 GB 4 GB arası olması lazım. Bunu da beklemeden bastık. Golden Snake'in ilki yandı. İkincisini de hiç beklemeden gönderiyoruz. İkincisi de yandı. Arc Sword'da aslında arkan alınabilirdi ama çok da emin olamadık. O yüzden arkanasız yakmalık olsun diye göndereceğiz. Ön izleme yaptık bir kez. Artı 8 olursa bunun da 3-4 GB kadar değeri olması lazım. Bastık. Arc Sword da yandı. Güzel. Önce artı 7 Earthshaker'ı gönderelim bakalım. Artı 8 olursa tam olarak değerini bilmemekle birlikte 5-6 GB olması lazım. Bir kez daha ön izleme yaptık. Ve 3, 2, 1 gönderdik.
Earthshaker yandı. Tamamdır. Vixen'a geçtik. Evet, artık artı 8'e Vixen'ı gönderme vakti. Eğer geçerse sanırım 8 GB kadar değeri olması lazım. 3, 2, 1. Bastık. Haydi Demirci, son bölüm. Maalesef Vixen da gitti ve son item'a kaldık. O da Hatred Blade fiziksel atak 1 basılı. Bunu da tabii ki şöyle koyalım ve artı 8'e gönderelim. Haydi bakalım, artık Hatred Blade'i de artı 8'e gönderme vakti geldi. Son bir kez daha ön izlemeyi yaptık. Buna da 5'ten geriye doğru sayalım. 5, 4, 3, 2, 1. Bastık. Şöyle hareket edelim. Bakalım PM gelecek mi? Maalesef şimdiye kadar PM gelmedi. Yani yanmış galiba arkadaşlar. Hep birlikte bakalım. Evet, maalesef yanmış. Hain Demirci son bölümde olsa bir tane artı 8 vermedi. İnat etti resmen. Upgrade konusunda bize bu kadar çektirdiği işkenceyi inşallah yeni seride çektirmez ve daha şanslı oluruz diyelim. Pekala, serinin final bölümünde burada noktalıyoruz arkadaşlar. Keyifli, eğlenceli zamanlar yaşadık. PK'larda olsun, arada farmlarda olsun, X kasarken olsun, birlikte oynadığımız gerek Lunaskar'dan gerekse Protein'dan zaman zaman kestiğimiz, zaman zaman kesildiğimiz, darladığımız farmerlar, bizi darlayanlar, PM'den iyi dileklerini iletenler ve aklımıza gelmeyen onlarca kişiye çok teşekkür ederiz. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Bizim hakkımız herkese sonuna kadar helaldir. Sizler de bize hakkınızı helal ediniz. Yeni seri hakkında öneri ve isteklerinizi yorumlara yazmayı ve ankete de katılmayı unutmayın. Yeni seride tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.